Merhaba, bugün Yöncu.com üzerinde bulunan hostingimizde alan adı nasıl değiştirilir, yeni alan adı nasıl eklenir onu göreceğiz. İlk olarak üye işlemlerinden üye giriş yaptıktan sonra hostinglerim kısmına geliyoruz ve açılan sayfada mevcut sahip olduğumuz hostingleri görüyoruz. Hangi hostingimizin alan adını değiştirmek istiyorsak veya yeni eklemek istiyorsak sağında bulunan yönet kısmına tıklıyoruz ve karşımıza böyle bir pencere çıkıyor. Bu pencerenin solunda bulunan menüden de domain değiştir bölümüne geliyoruz. Bu kısımda mevcut hostingimizin alan adını değiştirip veya yenisini ekleyebiliriz. Örnek olarak ben buraya deneme.com şeklinde bir alan adı giriyorum. Artık hostingim bu alan adında kullanılabilir hale gelecek. Bunun için değiştir diyorum. Burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Alan adı eğer Yöncu.com üzerinde ise DNS'ler otomatik olarak yerleşecektir. Ama farklı bir firmadaysa Yöncu.com'un DNS'lerini, NS'lerini girmeniz gerekir. Aksi takdirde hostinginizi domaininize bağlı olsa da kullanamazsınız. Değişim yapıldı, yeni IP ayarlandı dedi burada. Bilgiler güncellenmiş olarak gözüktü. Siz de bu şekilde hostinginize yeni alan adı ekleyebilir, mevcut alan adını değiştirebilirsiniz.